Bugünkü videomuzda sizlere Bluetooth kulaklıklarımızı bilgisayarımızla, telefonlarımızla eşleştirdikten sonra bağlantı neden kopar veya kulaklığımız neden kapanır kendi kendine durup dururken, bunun sebeplerini ve ne yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Elimde 3 tane farklı Bluetooth kulaklık var. P47 olarak bilinen Samsung U-Flex, bir tane daha Samsung tek taraflı kulaklık. Bu gördüğünüz gibi açık sökülmüş vaziyette. Bluetooth kulaklığınızın bağlantısı bir anda kopuyorsa, çabuk şarjı bitiyorsa, kendi kendine kapanıyorsa, durup dururken cihazınız Bluetooth kulaklığınızı görmüyorsa genelde sorun batarya kaynaklı. Batarya ölüyor demektir. Ölüp ölmediğini nasıl anlarız? Öncelikli olarak kulaklığımızı tam olarak şarj ediyoruz. Yani full şarjını yaptık. Ondan sonra kullanacağımız cihazla eşleştiriyoruz. Bunun için size bir bilgisayar lazım. Ya da kulaklığınızı şarja takabileceğiniz herhangi bir priz. Şarj eder gibi kulaklığımızı şarj cihazına takıyoruz. Full olacak. Şarj ışığımız yandı. Sonrasında sesi kulaklıktan vereceğiz. Şuradan kulaklığımızı seçelim. Evet, şu an eşleştirilmiş. Bağlan diyelim. Şu anda bağlantı sağlandı. Bir video açın.
Açtı. Easy mi? Easy. Bu şekilde şu kısma düştü ve biz asılarak şu hareketi yaptık ve buradan tutunmasını sağlayarak kapağı açmayı başardık.
Gördüğünüz gibi kulaklığımız şarjdayken gayet düzgün çalışıyor. Bu ne demek? Bataryada sorun var demek. Yani şarjdayken kulaklığın çalışmasında bir problem yok. Şarjı çıkarttığımızda bağlantı sık sık kopuyor. Değişik hatalar, arızalar veriyor. Demek ki bataryamız ölmeye başlamış. Kulaklıkların batarya ömürleri, daha doğrusu batarya ömürleri genelde 2 yıldır. Ve bundan belli bir deşarj, şarj ömrü vardır. 800, 600, 1000, 1000 defa şarj, deşarj edebilirsiniz demek bu. Bu rakamı aştığınızda veya bu rakama yaklaştığınızda kullanıma da bağlı olarak, sıcağa da bağlı tabii ki, bataryanın ömrü azalır ve performansı düşer. Gücü sağlayamadığı için batarya, yani belli bir vermesi gereken voltaj var, akım var buradaki çalışan parçalara. Bunu tam olarak veremediği için sistem kendini kapatıyor. Cihaza göre, kullanılan elektronik elemanlara göre farklı arızalar veriyor. Genelde bağlantı kopması oluyor ya da bir anda kapatıyor kendini. Bu tarz şeyler varsa bataryanın değişmesi lazım. Bakın bu kulaklıktan bataryayı size göstereyim. Gördüğünüz gibi şu bataryamız. Bu ölmüş. Yenisi takılıp değiştirilecek. Kolay bir işlem mi? Değil. Güzel bir havya lazım. İyi bir işçilik lazım. Yani havya kullanmayı iyi bilmek lazım. Yeni bataryayı da bulmak lazım. Buna uygun bir batarya bulur muyuz, bulamaz mıyız? Ayrı mesele. Ondan sonra cihaz düzen tutabilir, dikiş tutabilir. Pahalı bir cihaz kullanıyorsanız, mesela bu Samsung bayağı pahalı bir cihaz.
Batarya için uğraşılır. Ancak şu 50 liralık bir kulaklık, buna batarya bulayım, yapayım, edeyim dersiniz. Yine 40-50 lira, 60 lira masrafınız olur. Uğraşırsınız. Bir de başka bir arızası daha varsa elinizde kalır. Gereksizdir bunları tamir etmek ama pahalı kulaklıklar varsa tabii ki batarya temin edip tamir etmek mantıklı. Bir de şunu belirteyim son olarak. Bluetooth kulaklıkların bir mesafesi var. Yani 10 metreden sonra bağlantı sağlanamaz, kopar. Bu da aklınızda olsun. Yani odada açmışsınız kulaklığı. İki yan odada cihazınız var. Niye bağlanmıyor? Bağlanmaz. Arada duvar vardır. 10 metre 5 metreye düşer ya da hiç çekmez. Açık alanda 10 metre diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.